Sudan Bahri Üniversitesi'nin ziraat ve veteriner alanında görevli akademisyenleri, Selçuk Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Metin Aksoy'a konuk oldu.
المجال الزراعي في السودان وحوجته لاستثمار كبير.
Yapılacak işbirliğinin her iki ülke için büyük başarılar getireceğini belirten Profesör Doktor Aksoy, Selçuk Üniversitesi'nin Konya tarımına en fazla katkı sağlayan eğitim kurumu olduğunu vurguladı.
Konya bir tarım şehri ve bu tarım şehrine en büyük katkıyı yapan eğitim kurumu ise Selçuk Üniversitesi. Gerek Ziraat Fakültemiz gerekse Veteriner Fakültemiz bugün itibariyle bölgenin eğitim anlamında lokomotifi pozisyonunda. Ulusal akreditasyonlar, uluslararası projeler, uluslararası arenadaki projelerin yanı sıra üniversitemizin yapmış olduğu uluslararası işbirlikleri, birçok devlette yürütülen ortak faaliyetler bizim üniversite olarak bilgi birikimimizi ve bizim artık bu işlerde belirli bir aşamayı aştığımızı gösteriyor. Ümit ediyorum işbirliği doğrultusunda bundan sonrası için her iki üniversite adına da ortak çalışma alanları üretmiş oluruz, ortaya koymuş oluruz.
Ziraat Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Zeki Bayramoğlu da on gün sürecek eğitim programı hakkında bilgi verdi.
on iş günü, on günlük bir eğitim programı hazırladık. Bunun yedisinde Ziraat Fakültesi'nde, üç gününde Veterinerlik Fakültesi'nde olacaklar.